Mis gibi kokuyor Meryem teyze.
Sinan'ın canı sıkkın görünüyordu. Ben de en sevdiği keki yaptım. Belki keyfi yerine gelir dedim. Tabii senin de çok sevdiğini biliyorum. Ders çalışırken iyi gelir. Enerji verir. Ay, ben hazırlayayım da Sinan havuz başında sen götürürsün, olur mu? Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Hayır.
Ama sabah beri doğru düzgün bir laf çıkmadı ağzından.
Sınav tarihi yaklaşıyor ya, aklım sınava takılıyor.
Ev işlerinden ders çalışmaya da fırsatın olmuyor tabii.
Bu işten para kazanıyorum Meryem teyze. Artık birinci önceliğim burası. Gerçi bu iş olmasaydı da bu kadar rahat ders çalışamazdım.
Bu sırrı bilip katlanmak çok zor olacak. Bu haksızlığa izin vermek.
Meryem teyze, bu kadar kafana takmana gerek yok. Ben hallederim. Bak sen kekleri hazırlarken ben de limonata yapayım.
Tamam, tamam İpek.
Meryem teyze sevdiğin kekten yaptı.
Bırakabilirsin şöyle. Teşekkürler.
Bana hep böyle soğuk mu davranacaksın? Sinan, arkadaş olarak da konuşamayacak mıyız?
Arkadaş olarak bile konuşamıyoruz ki İpek. Sen hep aramızdaki farkı sorun edip durdun. Ya sana duygularımı açtığımda da bana aynı şekilde davrandın. Ya şimdi bana dürüstçe cevap ver, tamam mı? Bana karşı bir şeyler hissediyor musun? Ya evet ya da hayır bir şey söyle İpek.
Buna cevap vermek bu kadar kolay değil Sinan.
Açıklama yapmama bile izin vermedin.
Ya duygunun açıklaması mı olur? Bu kadar kendini kasma ya. Daha 18 yaşındasın ama 40 yaşındaki bir kadın gibi davranıyorsun.
Ali sizden çok bahsetmişti. Öyle mi? Evet, kardeş gibi büyümüşsünüz. Annemi arasam mı acaba? Ağzım pisliği bu saatte uyumuştur. Artık bu fare deliğinden çıkmanın zamanı geldi. Bana buraya bile layık görmeyen bir kadına verilebilecek en büyük ceza onunla aynı çatı altında yaşamak.
Delirmiş mi bu?
Anne! Anne! Anne müştemilat yanıyor.
Ne? Müştemilat mı yanıyor?
Camdan gördüm.
Ay Beren hemen hemen itfaiyeye haber ver.
Anne ne oldu? Beren niye bağırıyor?
Müştemilat yanıyormuş. Hadi koş koş. Koş.
Anne. Anne. Anne hadi kalk. Kalk çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu be?
Çabuk çıkmamız lazım evden. Ev yanıyor.
Ne?
Ev yanıyor diyorum sana.
Nasıl oldu be? Yürü.
Meryem teyze. Meryem teyze kalk. Yangın var Meryem teyze.
Ne?
Müştemilat yanıyor.
Ne diyorsun İpek, ne yangını? Aa, yürü çabuk.
Ah nedir bu başımıza gelenler nesin? Her şeyim içeride kaldı. Çantam da içeride kaldı.
Ah, parayı nasıl düşünemedim? Bunu alırken onu da almalıydım.
Para, para, para!
Anne! Anne buraya gel!
Anne! Çantam nerede? Anne! Çantam nerede?
Selda. Nesrin'in annesi nerede?
İçerideler. Az önce kapının önüne çıktılar ama sonra tekrar girdiler.
Baba!
Selda, onlara yardım etmen lazım Selda. Bırak lütfen.
Baba! Delirdi mi bunlar? Tekrar niye içeri girdiler? Yürü yanıp gideceğiz buradan.
Çekil! Çekil!
Nesrin!
Çantam! Anne!
Nesrin, Nesrin, çık!
Ah bittik biz bittik. Her şeyimiz gitti. Ah bittik biz bittik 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 biz bittik.
Anne tamam. Sana söz veriyorum. O kadar çok paran olacak ki bir gün. Nasıl harcayacağını bilemeyeceksin.
Ah bittik biz bittik bittik bittik. Ah bittim ben bittim. Allah.
Ben çok özür dilerim. Kerim Bey, sizin burada olduğunuzu gerçekten bilmiyordum. Öyle ev boş olunca ben de havuza hiç girmemiştim. Yani
Önemli değil Nesrin. Havuzu istediğin zaman kullanabilirsin.
yok, yok kesinlikle bir daha olmaz. Zaten Selda Hanım da hoşlanmaz.
Hasan amca hoş geldin.
Sağ ol Sinan.
Seni gördüğüme şaşırdım.
Babanla biraz baş başa kalıp sohbet edelim dedik.
Baba, bir dakika konuşabilir miyiz seninle?
Acil değilse sonra konuşalım mı oğlum?
Tamam.
Ne o? Sinan'la aran bozuk galiba.
Yaş büyüyünce sorunlar da beraberinde büyüyor Hasan.
Belli ki seni üzecek bir şey yapmış.
Sorma. Neyse geçelim mi?
Nesin nerede Meryem Hanım?
Bilmiyorum.
Eğer birazcık aklı varsa kızını iyi bir azarlar.
Neden?
Az önce havuz başındaki halini görmeliydin. Giymiş el kadar bikiniyi havuz kenarında salınıyordu. Hayır ne cesaret bu? Selda Hanım'ın onu öyle görmesinden de mi çekinmiyor? Meryem abla, bir de nasıl üç kağıtçı? Kerim Bey'e sizin evde olduğunuzu bilmiyordum dedi.
Kerim Bey onu bikiniyle gördü mü?
Ay herhalde gördü. Neyse ben gideyim artık, Handan Hanım her an gelebilir.
Emine, Nesrin'i bikiniyle gördüğünü Handan Hanım'a veya bir başkasına söyleme. Daha doğrusu Kerim Bey'in karşısına o şekilde çıktığını söyleme.
Yok canım, merak etme, söylemem.
Evde neler döndüğünü görüyorsun işte. Zavallı İpek boş yere işinden oldu. Bu ana kız ne yapıp edip zeytinyağı gibi üste çıkıyorlar.
Haklısın.
Ama yok. Ben artık bunlarla daha fazla uğraşamayacağım.
Tamam ben gideyim artık Meryem abla. Hadi hoşça kal.
Güle güle. Her şey için sağ ol Emine. Bu Nesrin ne yapmaya çalışıyor?
Yok. Bunlardan hiçbirine İpek'le ilgili soru falan sorulmaz. Ben en iyisi Ayşe ablayla konuşayım.
Anne sen ne saçmalıyorsun? Ya evde kimse yokken havuza girmek istedim, hepsi bu. Ayrıca sen değil misin kızım git gir diyen? Ne oluyor şimdi?
Ben aptal değilim Nesrin. Önceleri pek inanamıyordum ama şimdi eminim ki sen bir haltlar karıştırıyorsun.
Allah aşkına söylesene bakayım ben ne haltlar karıştırmaya çalışıyormuşum ha?
Bana bak, benimle alay etme. Senin ağzının ortasına bir elimin tersiyle bir tane patlatırım. Terbiyesiz. Koskoca adama Kerim diye hitap ediyorsun. Bu evde herkes bizim gitmemizi beklerken sen inatla bu evde kalmaya çalışıyorsun. Ha bir de bu yetmiyor. Her gün şirkettesin.
Sen lafı nereye getirmeye çalışıyorsun?
Senin bütün derdin Kerim Bey'i ayartmak değil mi?
Zeynep arıyor.
Bırak o telefonu. Sana bırak o telefonu dedim.
Efendim Zeynep? Hastaneye mi kaldırılmış? Durumu nasıl? İyi mi?
Sultan Hanım, istediğiniz bir şey varsa...
Sağ ol.
Benden hoşlanmadığınızı ve bir an önce bu evden gitmemi istediğinizi biliyorum ama...
Bak kızım, benim çalışanlarla bir işim olmaz. Sevip sevmemem de hiç önemli değil. Doğru dürüst çalıştıkları sürece o gitsin bu kalsın diyemem.
Benim dışarıda halletmem gereken bir sürü işim vardı. O yüzden sık sık çıkıyordum.
Sen beni yanlış anladın. Doğru dürüst derken iş saatlerinden bahsetmedim. Dürüst insan olması gerek. Samimiyetine güvenmediğim bir insanın torunlarımla aynı çatı altında kalmasını istemiyorum.
Bakın, size benim hakkımda ne söylediler bilmiyorum. Ama benim tek istediğim güvenli bir yerde yaşamak.
Sen bu yalanlarınla ancak Kerim'i kandırabilirsin. Baştan beri üvey abiden kaçıp buraya sığındığına da inanmıyorum. Rahmetli Hikmet 5 sene bizden çalıştı. Sorunlu bir oğlu olmuş olsaydı haberimiz olurdu değil mi?
Peki. Anlaşılan ne desem boş. Siz beni tanımadan zaten kararınızı vermişsiniz.
Kızım, ben senin niyetini biliyorum. Boşuna çabalıyorsun. Ben yaşadığım sürece seni bu evde yaşatmam. Aklını başına topla, anneni de al, buradan çıkıp gidin. Aklı sıra beni ikna edip burada rahat rahat kalacak. Oh ne güzel.
Şule Beren gelmedi çünkü hastanede.
Neden? Ne oldu?
İş sahasında kaza geçirmiş. Yani bu durumda Ali ile yemeğe çıkamıyorlar.
Durumu nasıl?
Ay, iyiymiş iyiymiş. Ali şimdi kesin onun hastanede beraberdir.
Hangi hastane olduğunu biliyor musun?
Biliyorum ama sana tabii ki söyleyemem. Sen hemen gidiverirsin oraya. Sonra da şüphelenirler. Aman bu kız bu haberleri nereden öğreniyor diye.
Sen söyle, ben bir yalan uydururum.
Ay yok olmaz. Hem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen biraz boşa çabalıyorsun. Baksana Ali sana nerede ne yaptığını bile söylemiyor. Anlaşılan bu ara pek de görüşmüyorsunuz.
Oo, bakıyorum da bana akıl vermeye başladın Nesrin. Sen merak etme, ben boşuna çırpınmam.
Aa, suratıma kapattı. Deli mi ne be? Buna da iyilik yaramıyor. Salak.
Ne oldu? Niye bu kadar öfkelisin sen?
Bir şey yok ya. Sultan Hanım'la konuştum. Ay anne o kadar sinsi bir kadın ki. Daha bugün bahçede aman umurumda değil diyen kadın yalnız kalınca bizi göndermeye kararlı olduğunu söyledi.
Ya ben hiçbir şey anlamıyorum. Niye bunlar seninle böyle uğraşıyorlar?
Aman ne bileyim ya, o kadar sıktı ki artık. Bunak da benimle baş edebileceğini zannediyor.
Anlamadığım bir şey var. Peki o zaman niye bu diğerlerinin yanında farklı, senin yanında farklı davrandı?
Şöyle anlatayım. Şimdi İpek'i göndermelerinden bunu suç tutuyorlar ya. Bu da aklı sıra bizi gönderirken kimseye çaktırmayacak. İşini sessiz halletmeye çalışıyor. Ama ben anlamaz mıyım? Tabii ki anladım.
Tabii. Anlamıştır o.
Neyi anlamıştır?
Senin Kerim'i ayartmaya çalıştığını.
Of, anne ben sana kaç kere böyle bir şey yok dedim. Niye ısrarla aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun?
Bana baksana, sen benim kızımsın. Ben senin ne halt yediğini, neye adım attığını, neyi düşündüğünü çok iyi bilirim. Ben sana müştemilat yangınında da söylemiştim. Senin şimdi kafanda sürekli Kerim dolaşıyor değil mi?
Ben de seni çok iyi tanıyorum anne. Senin kafanda bin bir tane düşünce geçtiğini ama bunu söyleyecek şu kadar cesaretin olmadığını o kadar iyi biliyorum ki.
Deli mi ne? Senin neyinden çekinecekmişim ben? Sen benim kızımsın ve seni ben doğurdum. Ama şunu bil ki ne yaparsan yap, hangi yolu seçersen seç, arkanda hep ben olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.